İyi akşamlar. Profesör Doktor Şenol BABUŞCU ile 13 dakika hoş geldiniz efendim. Ben Olcay Aydilek. Bugün 18 Ocak 2024. Hocam hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk Olcay Bey. İyi akşamlar.
Hocam çok yoğun, böyle sansasyonel haberlerin içinden geçtiğimiz bir süreç yaşıyoruz. Tabii bugün en önemli konulardan birisi Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın babasına ilişkin ortaya atılan iddialar. İddialarla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Hafize Gaye Erkan'ın babasına İstanbul'da bir oda tahsis edildi, Merkez Bankası'nda bir oda tahsis edildi, makam aracı tahsis edildi, çalışanlara talimat verdi, bazılarının işine son verdiği iddialar var. Bu konu işine son verildiği belirtilen bir hanımefendi tarafından CİMER'e, Cumhurbaşkanlığı'na iletiliyor. Şu saate kadar herhangi bir açıklama yapılmadı ama sonrasında Merkez Bankası Başkanı ile ilgili değişik iddialar da yine gündeme geldi. Hocam şimdi önce şunu sorayım. Önce bir gazeteye demeç verildi. Merkez Bankası geleneğine aykırı ya da olmayan bir üslupla, yaklaşımla sonrasında bu gündeme geldi. Aslında ekonomi yönetimiyle ya da geniş anlamda iktidarla Hafize Gaye Erkan arasında köprüler atılıyor mu? Sizce seçimden önce ya da özellikle seçimden sonra görevden ayrılabilir mi ya da alınabilir mi?
Şimdi Olcay Bey, yaklaşık bir ay kadar önce bir gazeteye röportaj verdi. Merkez Bankası Başkanları demiştik çok az konuşur, hatta hiç konuşmaz. Ve konuştukları zaman da ağızlarından böyle kelime kelime laf alınır.
Hı hı.
Ve işle ilgili, para politikası ile ilgili, Merkez Bankası ile ilgili konuşurlar. Özel hayatlarıyla ilgili konuşmazlar. Gaye Hanım orada birinci yanlışını yaptı. Özel hayatıyla ilgili konuştu ve enteresan konuştuğu konu şu, lojman konusunu konuşuyor. Lojman, Merkez Bankası'nın Ankara'da Çankaya semtinde Pembe Köşk'te çok güzel bir lojmanı var.
Kemal Derviş'in kaldığı lojmandan söz ediyorsunuz değil mi hocam?
Evet, o lojman Merkez Bankası Başkanı'na tahsis edilir. Çok güzel bir lojman. Ben bizzat uzun yıllar önce gördüğüm lojmanın içinde girdim. Güzel bir konut. Ama bunu beğenmedi ve Ankara'da yine güzel semtlerden birisi Beşiktaş'ta bir villa kiralattırdı. 49 bin lira aylık kirası var. Şimdi arttı, yarı Ankara'da çalışıyorum ben, yarı İstanbul'da çalışıyorum diyerek İstanbul'da da lojman istemiş. İstanbul'da lojman verilemiyor yasal düzenleme gereği iki lojman. Bu defa işte gazetecilere şikayet etti veya o röportajda şikayet etti. Kiralar çok yüksek olduğu için İstanbul'da ev kiralayamıyorum, annemin yanında kalıyorum diye. Doğru, kiralar çok yüksek ama Gaye Hanım'ın maaşına baktığımızda maaşına göre kiralar da verilmeyecek kira değil. Gaye Hanım'ın maaşı öyle kamuoyunda söylendiği gibi 160 bin, 180 bin gibi rakamlar değil. Çok daha yüksek maaş alıyor. Şimdi son olaylar ailesinin bu kadar iç içe olması iş yerinde hoş değil. Gaye Hanım'ın kariyerine diyeceğimiz bir şey yok. Gayet güzel bir kariyeri var. Eğitimi gayet güzel, hiç diyeceğimiz bir şey yok ama maalesef tecrübesizlik, bürokrasi tecrübesinin olmaması, Merkez Bankası Başkanlığı'nın da bir güç zehirlenmesi gelmesiyle bir güç zehirlenmesi olduğunu düşünüyorum. O nedenle çok daha dikkatli olması lazım ve toparlanması gerekiyor. Eğer bu şekilde gelişmeler giderse seçim sonrası herhangi bir değişiklik söz konusu olması ihtimal dahilindedir.
Beklenebilir. Peki hocam bu Ezgi Hanım'ın sorusu orta vadede ekonomiyi nasıl etkiler bu durum? Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le de anlaşamadıkları yönünde kulisler var anımsatmasında bulunuyor. Ekonomi etkiler mi? Merkez Bankası'nın görevden alınması ya da istifa etmesi.
Mehmet Şimşek'le atandıktan sonra tanıştıklarına ilişkin görüşler var. Atandıktan sonra tanışmış Mehmet Şimşek, daha önceden tanımıyormuş.
Hı hı.
Enteresan, yılbaşında 18 Aralık'tan sonra 3 hafta Amerika'ya tatile gidiyor Merkez Bankası Başkanı ve Merkez Bankası Başkanlarının 3 hafta tatil yaptığı pek görülmüş bir olay değildir. Ekonomiyi çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Hele seçimden sonra çok ciddi bir etki yaratacağını sanmıyorum. Gaye Hanım'ın gitmesinin ve hatta ayrılmasının etkileri sınırlı kalacaktır.
Hocam Dursun Kuruçay 31 Mart seçimlerinin sonucuna göre mi piyasa pozitif veya negatif etkilenecek? Cumhur İttifakı kazanırsa ılımlı kazanmazsa daha fazla mı kasacaklar piyasayı diye çok anlamlı, kaygı verici bir soru hocam.
Seçim sonuçları çok Nisan ayında alacakları kararları bence etkilemeyecek. Pozitif veya negatif piyasanın etkilenmesi söz konusu çok fazla olmayacak. Ve AKP iktidarı seçimde beklentinin altında da kazansa, üstünde de kazansa çok sert bir ekonomi politikası uygulayacak.
Evet.
Yani ciddi bir vergi artışları, zamlar, çok sert daraltıcı bir politikalar ve acı reçete kesinlikle kaybetse de kazansa da mutlaka uygulanacak.
Hocam şimdi bu dış borç bir yıl veya daha az kalmış süresine bir yıl veya daha az kalmış dış borç verileri açıklanıyor ve dış borç stoku 226,3 milyar dolara yükseliyor ve rekor kırıyor. Hocam rakam Ekim'de 219,9, 226'ya. Şimdi ne oluyor hocam, biz hani ekonomi iyileşecek falan derken borçlar artıyor, enflasyonu durduramıyoruz, faizler yükseliyor. Aynı anda bütün dengeler yerinden oynamış gibi hocam. Ne dersiniz?
Sık sık daha önceki programlarda vurguladım Olcay Bey. Sıkı para politikası ve faiz artırımıyla enflasyon çözülmez. Mutlaka yanında mali politikasının olması gerektiğini, giderleri azaltıcı, gelirleri artırıcı, bütçe gelirlerini artırıcı düzenlemeler yapılması gerektiğini vurguladık ama seçim nedeniyle maalesef yapılamıyor. İşte seçim sonrasına bırakılıyor bunlar. O zaman da enflasyonun düşmesi uzun zaman alacak. Sabır, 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 sabır deniyor ama nereye kadar sabredecek halk bilemiyorum. Bir taraftan bütçe açıkları bu şekildeyken bir taraftan söylediğiniz dış borç olayı var. Dış borç. Yalnız dış borçta ben düşünüldüğü kadar endişeli değilim.
O 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde Türkiye'nin en önemli başarısı borçları çevirme gücüdür. Borcu borçla çevirmede üstümüze yok.
Tabii.
Ciddi bir yeteneğimiz var o konuda.
Osmanlı'nın borçlarını bile Türkiye Cumhuriyeti ödemiş hocam.
Evet. Yani onun için herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yalnız sıkıntı şurada olacak. Borcu borçla ödeyeceğiz. Borcu borçla çevireceğiz. Fakat borç gittikçe arttıkça dolar bazında piyasalardan, uluslararası piyasalardan borçlanmamızın faizi yükselecek.
Faiz yükü.
Şu an 10-11'ler civarında, bu 11, 12, 13, 14, 15'leri bulabilir. Sonuçta bu yine bütçeye, hazine ödeyecek bunu. Bütçe açığına yansıyacak. Yani sonuçta vatandaş, halk, siz, evet vatandaş, halk, siz, ben, sabit gelirler ödemeye devam edecek bunu.
Ekmeğimiz küçülecek hocam faiz yükü nedeniyle. Hocam Hazine ve Maliye Bakanı Davos'a gitmedi. Cumhurbaşkanı'nın engel olduğu söylendi, iddia edildi. Ben bunu sordum birebir hocam. Böyle bir şey olduğu doğru. Sizin kulağınıza gelen bu konuda bir şey var mı?
Ben de aynı bilgiyi edindim. Görüştüğüm bürokrasi, ekonomi bürokrasisinden. Yani Cumhurbaşkanı'nın Davos konusunda eski anıları nedeniyle katılmasına izin vermediği ve o nedenle de Davos'a Mehmet Şimşek'in gitmediği şeklinde bilgiler edindim.
Bir de hocam Davos'un organizasyonun başında olan kişi Hamas'la ilgili bir demeç vermiş herhalde. Biraz da onun da etkili olduğu söylendi. Şimdi hocam emeklilere biliyorsunuz SSK ve Bağkur emeklilerine 5 puanlık ek zam yapıldı. 42.6. Aynı zamanda 7500 lira olan en alt emekli ailede 10.000'e çıktı. Sizce bu emeklileri hocam tatmin etti mi? Beklentileri karşıladı mı?
Daha önce
Birincisi bu. İkincisi bunun 31 Mart seçimlerine böyle mekanik bir mantıkla ya da otomatik bir mantıkla düşünürsek pat etki eder mi? Hani birden insanlar işte AK Parti'ye oy veriyorsa başka bir partiye mi oy verir? Yoksa bir gönül kırgınlığına yol açıp süreci mi takip ederler?
şimdi beklentileri tatmin etmedi tabii. Biz de programlarda bugüne kadar SSK ve Bağkur emeklilerinde memur emeklilerinin alacağı zammı, yani 49-50 zammının almasını istiyorduk ve o yönde hep verileceğini de düşünmüştük. Bir hayal kırıklığı oldu 5 puan artışla yetinmeleri. Bence çok kötü oldu. Birincisi 5 puan memur emeklilerinden daha düşük almaları Bağkur ve SSK emeklilerinin. İkincisi 10 bin lira taban aylık çok düşük bir rakam.
Çok düşük.
Yaklaşık %40 bir artış söz konusu. Ben 12 bin lira bekliyordum. 12 bin lira gelmeyince hayal oldum. Hayal kırıklığına uğradım. Bu da tatmin edici değil. Oya yansır mı?
%33 hocam, 7500 liranın 10.000 lira. Hı hı.
Seçime veya oya yansıması nasıl olacak derseniz, biz aslında oya yansımasını hep bekliyoruz. Bugüne kadar seçimlerde bekledik ama genelde yansımıyor oya. Nedense halkımız çok şikayet ediyor ama sandık başına gittiğinde oyla ilgili kararı değiştirmiyor. Ben bunu şöyle görüyorum. Takım tutar gibi, taraftar gibi siyasi parti tutuyoruz. Siyasi parti iktidardaki ne kadar bu tür yanlış uygulamalar yapsa da oy vermekten vazgeçmiyoruz. Görüntü o şekilde.
Hocam şimdi ekrana da getiriyorum. 2002, 2001, 2002'ye dönüyorum hocam. Hemen orada bazı veriler var hocam. Onları sizinle paylaşayım. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile SGK verileri bunlar. Ocak 2002'de en düşük emekli aylığı 216,4 lira. Net aylık asgari ücret 163,6 lira hocam. Dikkatinizi çekerim hocam. Bir yıl sonra Ocak 2003'te en düşük emekli aylığı 332 lira, asgari ücret 226 lira. Ekonomik kriz ile anılan 2001 yılında bile en düşük emekli aylığı asgari ücretin 1,5 katından fazla. Sonra hocam adım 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 emekli aylıkları gerilerken asgari ücret onun üzerine çıkmaya başlıyor yavaş yavaş ve 2016'da hocam asgari ücret emekli aylığını geçiyor. Tabii burada en önemli etken nedir diye sorarsanız 2008'de uygulamaya giren sosyal güvenlikle ilgili yasa. Aylık bağlama oranları ciddi biçimde düştü hocam. %70'lerden 90'larda %70, sonra %60'lara kadar inmişti. Şimdi %40. Dolayısıyla emeklilerle asgari ücretler arasında fark aleyhte açılmış oldu. Bu konuda söyleyeceğiniz bir şey var mı hocam? Tespitleriniz neler?
Evet, en düşük emekli aylığı 2002'de 216 lira. Asgari ücret ise 163 lira.
Hı hı.
Yaklaşık asgari ücretinden %20-25 civarında fazla en düşük emekli aylığı.
Evet.
Bugün baktığımızda ise asgari ücret 17 bin lira, en düşük emekli aylığı 10 bin lira. Ciddi boyutta gerilemiş. Neredeyse asgari ücretin yarısına inmiş en düşük emekli aylığı. Bu mutlaka orta vadede, kısa ve orta vadede düzeltilmesi gereken bir sorun olarak Türkiye ekonomisinin karşısında duruyor. Bunu çözmeden Türkiye'de halkın alım gücünü arttırmanız mümkün değil.
Evet. Hocam bu önümüzdeki günlerin de en önemli konusu olmaya devam edecek. Gerileme, erime devam edecek. Açlık sınırının 14.500-15.000'e dayandığı yerde insanlara siz 10.000 lira verip bir ay boyunca alın bununla yaşayın diyemezsiniz. Bu enflasyonist ortamda neden bunu söylüyorum? Ocak ayında enflasyon çok yüksek çıkabileceği konusunda tahminler, hesaplamalar var hocam. Siz gerek bu ay gerek izleyen aylarla ilgili enflasyonun öngörünüz nedir?
Ocak ayındaki enflasyonun %5'in üzerinde çıkacağı kesin. %5 ile 10 aralığında bekliyorum ben. 10'a yakın rakamlar söz konusu olacaktır. %8, %9'lar civarında. Şubat, Mart aylarında enflasyonun biraz daha durgun gideceğini, yaklaşık %4-5'ler veya 3 ile 5 arasında olacağını düşünüyorum. Ama esas sürpriz beklentim Nisan ve Mayıs ayları. Nisan ve Mayıs aylarında enflasyon %10'un üzerine, aylık enflasyon %10'un üzerine çıkabilir. Zaten eğer Nisan ve Mayıs'ta %10'un üzerine aylık enflasyon çıktığı takdirde yıllık enflasyon 36'nın tutması hayal olacaktır. Yıllık enflasyon olarak da ben %50 minimum %50 bekliyorum.
Evet hocam, Kaan Sarıoğlu. 10 yıllık tahviller 25 düzeylerinde. Buradan yatırım yapmak mantıklı olur mu? 10 yıl boyunca enflasyondan koruyabilir mi? Bu rakamlar ya da hangi seviye uygun olabilir hocam sizce diyor.
Şimdi 10 yıllık tahvillerin %25 seviyesinden enflasyona karşı 10 yıl koruması diye bir şey söz konusu olamaz.
Hı hı.
Genellikle enflasyon dönemlerde şu şekilde yapmak lazım. Faizlerin düştüğü dönemlerde uzun vadeli tahvillere tasarruf edilmeli ve uzun, uzun vadeli tahvillere yatırım yapılmalı. Faizlerin yükseldiği dönemde ise kısa vadeli tahvillere yatırım yapmalı veya kısa vadeli yatırım araçlarına yatırım yapmalıyız ki faiz düşüşünden ve yükselişinden daha iyi yararlanmak amacıyla.
Hocam şimdi şöyle bir şey var. Program yarım saat olsun mu diyorlar. Olabildiğince kompakt bütün sorulara yanıt vermeye çalışıyoruz. Hocam şimdi biliyorsunuz Plan Bütçe Komisyonu'nda bugün bu emeklilere ek zam ve iyileştirme kabul edildi. Biliyorsunuz torba yasaya eklendi ve kabul edildi. Gelecek haftada o yasalaşacak. Şimdi herkes şunu soruyor tabii. Emekli memurlarla emekliler 1 Ocak'la 14 Ocak arasındaki farklarını alamadılar. Ben bunu bugün sordum, soruşturdum. Hocam kısa sürede ilan edilebilir, bu ay tamamlanmadan ödenebilir dediler. Diğer farkların da SSK Bağkur emeklilerinin farklarının da bu ay içerisinde ödenme olasılığı var ama yasanın çıkması koşuluyla yasada haftaya çıkacak. Hocam şöyle hızlıca bakıyorum, epeyce soru var ama şu soru hocam, bütçe açığı var. Neden millet vekilleri, bakanlar veya 5-6 maaş alan bürokratlardan kısılmıyor? Sizin söylemiştiniz ya hocam. Giderlerin azaltılması, gelirlerin artırılması, maliye politikaları üzerinden ve tasarruf. Tasarruf işi bitti tamamen öyle mi hocam? Yani bu seçimle ilgili mi yoksa böyle geldi böyle gidecek mi?
Hiçbir zaman milletvekillerinin, bakanların veyahut da 5-6 maaş alan bürokratların maaşlarına son 20 yıldır dokunulmadı. Bundan sonraki süreçte dokunulacağını zannetmiyorum. Tasarruf hep sabit gelirlerden, memurlardan, işçiden, emekliden ve dar gelirliden istendi. Ülkede Servet vergisi geleceğine katma değer vergisi arttırıldı. Servet vergisi geleceğine ÖTV arttırıldı. Servet vergisi geleceğine yollara, otoyollara zam yapıldı. Servet vergisi geleceğine enerji fiyatları, elektrik fiyatları, doğalgaz fiyatları arttırıldı. Ne yazık ki zengine dokunulmuyor. Enflasyon zaten zengini zengin yapıyor. Fakiri de gittikçe fakirleştiriyor. Bu tamamen oy verdiğimiz iktidarın bir temel stratejisi haline dönüşmüş vaziyette.
Hocam Tarık Kemer
Oy verdiğimiz derken ben vermedim oy, onu da belirteyim.
ama toplum adına da konuşulabilir hocam. Tarık Kerem Eğilmez sizinle ilgili hocam. Şenol Bey'in gelecekte Merkez Bankası Başkanı olması için dua ediyorum diyor. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Hocam ağzınıza sağlık.
Allah korusun.
Buyurun hocam.
Allah korusun.
<laughs> Hocam neden olmasın ki? Hocam şöyle bir bakıyorum, ağzınıza sağlık diyorum. 16 dakikayı doldurmuşuz. Sorular, yanıtlar, değerlendirmeler, eleştiriler. Her şey başımızın üstünde. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İzleyenlere, bundan sonra izleyecek olanlara, başta da Şenol Babuşcu hocama. Pazar günü görüşmek dileğiyle efendim. Eğer öğrenmek istediğiniz kamu kurumlarına, bürokrasiye sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz konular varsa yazmaya devam edin efendim. Onları soracağız ve size aktaracağız. Pazar günü saat 20.30'da görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, hoşça kalın.
İyi akşamlar.